Bak, örtüyü attı. Hanımefendi diğeri istemeyerek kapatıyor. Örtüyü atıyor. Yani ağı atıyor, balığı çekiyor. Bu kadar net. Güzel bir avcı. Şuraya bakar mısın? Bak.
Gelirken alayım mı diyor. Emanetli yok diyor. Sonra diyor alırım.
Dün saat iki gibi oldu. Ee, seksen yaşlarına merdiven dayamış teyzemiz önündeki şalını atıyor. Tam orada bizim görüş açımızı istemeyerek kapatan diğer müşterinin sayesinde şalın içine sokuyor ve gidiyor. Yani böyle bir durum yaşandı maalesef. Hiç ummayacağımız bir şey. Biz kendimiz utanıyoruz artık, ne diyeyim ki yani. Utanç verici. Belki torunu var, çoluğu çocuğu var. Yazık, yolda zor yürüyor ama maalesef çantayı böyle örtü yöntemiyle e, o şekilde alıyor gidiyor. Biz de kamera kaydından izleyince akşam üzeri fark ettik. Öyle yani, yazık, ne diyeyim ki. Artık sözün bittiği yerdeyiz. Diyecek bir kelimemiz yok yani. Bir pro- böyle yani.